Merhaba arkadaşlar. Gömeç Güvercinleri YouTube kanalına hoş geldiniz. <laughs> Bu tek ve kızgın olan erkeğimizi buradan alacağız. Neden? Çünkü bıldırcınlara birazcık burası dar geliyor gibi. Bıldırcınları oraya geri koyacağım. Rahat etsinler diye. Şimdi öncelikle hoppa. Bu güzelliği buradan alalım. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Hop. Bu size vereceğim 500 abonedeki kuş. Arkadaşlar bunu destek kuyrukların yanına koyacağım. Yalnız kalmasın hayvan. Yalnız sıkılıp daralmasın. O yüzden bunu buraya koyacağım. Rahat etsin. Şuraya koyacaktım ama küçücük yer. Hayvan daralır. O yüzden daralmasın diye aldım. Oraya koymaktan vazgeçtim yani. Şimdi ne yapacağız? Eski düzeni yapacağız bıldırcınlarda. Hemen tenekemizi alıyoruz. Tenekeye kum dolduracağız. Abi kumu nereden dolduracaksın gibi bir sorunuz varsa bahçeye gidip kazacağız. Bahçeye gidip kum kazacağız. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Tavuklar dışarı. Bir saniyeliğine videoyu duraklatıyorum hemen. Arkadaşlar tekrardan Gömeç Güvercinler YouTube kanalına hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Biraz önce telefon çaldı. Onu açtım. Şimdi tavuklar da yayılıyorlar. Gördüğünüz gibi. Sarı ne kadar çok büyüdü. Biraz siyahlı da olmaya başladı. Bir de dıkkış oldu, koşamıyor. <laughs> Şimdi şuradan biraz toprak dolduracağız bıldırcınlar için. Şuradan kazarız. Gideyim çapayı da alayım. Kusura bakmayın. İşte. Ne oldu? Buradan kazarız arkadaşlar böyle. Güzelce bıldırcınlara biraz toprak olsun. Şöyle üzerinin temizliğini alalım. Şöyle dolduralım güzelce. Biraz daha kazalım. Bahçenin toprak olmasının avantajı işte. Hoppa. Ne kadar oldu? Bayağı olmuş ama biraz daha kazalım. Gelmişken.
Şöyle göstereyim içini. Güzelce kumla doldurdum arkadaşlar. Şimdi bunu alalım. Doğuracak mesela. Tavuklar da yayılıyor. Yayılsınlar. Acaba yumurtalarına baktık bugün. Annem aldım yumurtalarını. Hadi gel yumurtaya bakalım. Tavukların yumurtası var mı? Oh maşallah. Arkadaşlar şu üzerinde biraz yıldız gibi olan şey fol. 3 tane yumurta var maşallah. Kapat. 3 de dün almışlar. Yani bir iki tanesi daha açılmış. Tavukların. Herhalde bir tek şu açılmadı arkadaşlar ya. Nerede o? Aynen şu. Küçük sarı açılmadı. Bu. Bunlar hep açıldı. Tavuklar da eşeleniyor. Eşelensinler. Şimdi biz gidelim. Bıldırcından yerini yapalım. Şu suyu alalım da arkadaşlar dökülmesin. Şöyle koyayım. Bunu da çıkartalım arkadaşlar. Buradan. Tamam. Bunu nereye koyacağız? Hemen buna koyacak bir yer yapalım. Yemimiz de var. Şuraya bunu koyalım. Şimdi bıldırcınları yavaş yavaş bırakacağız. Sularını koyalım. Yem ve mineral de var burada. Buradan da yiyebilirler. Şimdi kapıya nasıl tüy atmışlar ya. Ben bakmadığım için. Yani ben de bakıyorum da annemler daha çok baktığı için diyeyim. Daha doğrusu o olur. Bakın kim geldi. Bizim sarı kızımız. Bıraktık. Şimdi siyah. Siyahımız da burada. O da kuma. Yürü. Bu siyah kaçabilir. O yüzden kapatalım. Bakalım burada bir yumurta var mı? Var. Her zamanki gibi yumurtamız var.
Başka var mı şu anda göremiyorum arkadaşlar da. Bunu sökeceğim. Büyük ihtimalle yok gibi duruyor. Bakayım. Maalesef ki yok. Burayı da indirdik. Hayırlı olsun. Hoppa. Bu da böyle hayırlı olsun. Atalım kenara. Birazdan temizleriz. Yumurtayı alalım. Kırılmasın. Tavuğumuzu da şöyle birazcık yakalar gibi oldum ama şuradan yemleri yesin. Tavuğumuz acıkmış. Bu yemleri toplasın. Şimdi arkadaşlar videonun sürprizi, bombası ne biliyor musunuz? İşte videonun sürprizi ve bombası. Arkadaşlar iki tane bıldırcın aldım. Hanemize hayırlı olsun. Şöyle. Hop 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 hop. Hoppa yürü. Geç kızım. Hop hop hoppa. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Biraz susamışlar gibi, sıcaklamışlar gibi. Arkadaşlar yeni bıldırcınlarımız geldi. İki tane aldık. Şu tüylerini kabartan erkekmiş. Bu diğeri de dişiymiş. Umarım yerlerini beğenirler. Çok fazla strese girmeden artık onları rahat bırakacağım. Bu yüzden taşıdık arkadaşlar. Yeni bıldırcınlarımız hayırlı olsun. Fiyatları da tanesi 10 liradan aldık. 20 lira. Bilginiz olsun. Şimdilik başka diyecek pek bir şeyimiz yok. Yeni bir Gömeç Güvercinleri videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.